Sağ olun.
Fark etmez, karavan önünde.
Duvara alsana.
Kusura bakmayın ya, geldiğimizde bir şey.
Estağfurullah. Sıkıntı yok.
Nasıl, keyifler yerinde mi?
İyi abi, seni sormalı.
İyi.
Tatilden geldin.
Açtın mı?
Tatilden geldim.
Hayırlı olsun diyelim setin ilk günü.
Evet, çok sağ olun. Çok çok. Açık mı?
Özlediniz mi? Nasıl geçti?
Özledik ya.
Ayrı kaldınız.
Vallahi çok çok özledik. Tabii dinlenmek iyi geldi. Yani yazdan beri çalıştığımız için biraz o dinlenmemize ihtiyacımız vardı. O yüzden yani hem bizim için hem ekip için iyi oldu ama özledik, çok özledik.
Tekrar bir tatil gelecek mi bunun peşine?
Yok, yok. Artık yani senaryomuz da geldi. O yüzden artık senaryoya odaklanıp zaten bir hafta sonra sete çıkacağız. O yüzden artık set moduna dönüyoruz.
Tatil demişken Maldivler'de de çok güzel görüntüler geldi. Belki beklemiyordunuz.
Yok.
Tatil de çok güzel geçti ayrıca.
Siz de çok fotoğraflar paylaştınız. Nasıl geçti sizin için tatil?
Güzel, çok güzeldi. Güzeldi tabii, şanslıydık. O yüzden yani tatlıydı.